G P T ile makale yazarken çok sık yapılan üç büyük hata var. Birinci hata, G P T'nin uydurduğu kaynakları kontrol etmeden kullanmak. Birçok kullanıcı gerçek olmayan referansları fark etmiyor. İkinci hata, tekrarlayan, aynı kalıpları kullanan cümle yapıları. Bu, metnin yapay zeka tarafından yazıldığını belli eder. Üçüncü hata, derin analiz istemek yerine sadece özetle yetinmek. Bu yüzden içerik yüzeysel ve akademik açıdan yetersiz kalıyor. Unutma, yapay zeka sadece bir araçtır. Akademik kontrol her zaman sende olmalı. G P T ile makale yazarken çok sık yapılan üç büyük hata var. Birinci hata, G P T'nin uydurduğu kaynakları kontrol etmeden kullanmak. Birçok kullanıcı gerçek olmayan referansları fark etmiyor. İkinci hata, tekrarlayan, aynı kalıpları kullanan cümle yapıları. Bu, metnin yapay zeka tarafından yazıldığını belli eder. Üçüncü hata, derin analiz istemek yerine sadece özetle yetinmek. Bu yüzden içerik yüzeysel ve akademik açıdan yetersiz kalıyor. Unutma, yapay zeka sadece bir araçtır. Akademik kontrol her zaman sende olmalı.